oynayacağız. Yepyeni bir kız giydirmece oynayacağız. Hamza yanımda. Hamza, ne yapıyorsun ablacığım? Şimdi Hamza giydirecek. Diğer bölümde de ben giydireceğim. Hamza kız seçecek. Şimdi Hamza hangi kızı istiyorsun? O kızı istiyor. Şu kızı istiyor arkadaşlar. Evet, bu kızı. Hamza giydir bakalım. Saç, hangi saçı istiyorsun? Hangisi? Bak bak Hamza. Seçmedin ama saç ablacığım, seç. Ama hızlı ol. Bu mu? Hangisi? Bu mu? Hı? Tamam. Başka? Bu. Şuraya koyalım. Evet Hamza başka? Ay. Başka ne istiyorsun? Evet ne? Dur. Saç şunu istedi. Evet Hamza hadi. Elbise seç. Başka bir elbise seç. Hep bunu seçiyorsun. Başka bir şey seç. Başka? Başka elbise seçmiyor musun? Hep aynı elbiseyi seçiyorsun. Başka elbise seç. Aa, bak burada bir sürü elbise var. Altta da elbiseler var. Ablacığım. İyi, kırmızıyı seçiyorsun. Tamam. Giydirecek mi Hamza? Giydireceğim mi buradan bir şey? Giydirmeyecekmiş. Başka? Ama aşkım elbise giydirdin ya. Ayakkabı giydir ablacığım. Ayakkabı. Hadi. Aşkım hadi. Evet, Hamza'nın favori ayakkabısı. Evet, çanta giydir. Hamza çanta. Ablacığım. Hadi. O mu? Tamam. Evet hadi. Ama tamam. Tamam Hamza hadi. Hadi ya. Arkadaşlar Hamza yapan kadar çatlarsınız. Hamza'nın kızı böyleydi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay yap Hamza. <laughs> Hamza bir strese girdi şu an. Hamza strese girdi.